Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketinize bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralama kazaların yüzde altmışını engellemektedir. Trafikte güvenli hayat bir hareketinize bakar.
Trafikte emniyet kemeri kaza riskini yüzde altmışa kadar azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda yüzde altmış riski azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.